Video güzel, izlemeyi unutma. Bugün arkadaşımla video çekiyoruz. Heyecanlar başlasın. Evet. Arkadaşlar, izlemeyi unutmayın. Heyecanlı biraz. Heyecanlı unutmayın. Heyecanınızı kaplarız. İyi günler. Arkadaşım var. Tamam. O bum bum bini kuzini geldi. Hadi gel bakayım minnoş. Arkadaşlar, tek bende bum bum bini de bayağı şey var. Bir tane daha bombardino bularsam efekt yapabiliriz. Ama yok, 3 kişi yazmıyor. Görmez olmuş. Çok garip. Arkadaşlar, sunucuda tek ikimiz kalmıştık. Sonra birden onu gördüm, tanıştım. Lütfen bana bir tane pet verir misin dedim. Dedik, o da bana şunu verdi. Gelişmem hızlandı. Tam bende kaç tane bum bum bini var? Bir, iki. İki var. Bana bir tane şey. He? Ya bu cihazı çıktı. Hı. Dur satayım şu üsttekini. Sabahtan beri orada duruyor. Zaten bir şey aladığında yok. Ben sana bir tane daha bum bini koyacağım arkadaşlar. Sanki VIP server'dayız arkadaşlar. VIP server'da. Vallahi Robux'umu harcadım gitti. VIP'deyiz. O konuşamıyor çünkü daha mikrofonu bile yok sayılır.
Bombardino'yu koyacağım. Yeni bir tane. Bombardino. Arkadaşlar %7 ihtimalle geliyormuş. 109 TL istiyor. Ve başlattım. Kaç tane? Bana arkadaşlık göndermeye çalışıyorum. Neyse çıkayım. Nedense çok görünmez. Hiç göremiyorum. Sayılır. İçeride misin? Yok, burada da değil. Yok, burada da. Çocuk nereye kayboldu 2 saniyede? Bum bum bini. Ha, buradamış. Çok garip. Nedense. Daha ikimiz varız.
Çekil.
Şöyle arkadaşlar, bayılma yok mu ya? Bayılma. Bayılma şöyle. Yine de olmazsa olmaz. Nedense saniyesi var. Ama ha? Sabah oluyor mu? Olmuyormuş. Çok fazla para lazım.
Sesini al. Kim alır?
Senin zaten bu. Yazayım. Zaten bu senin. S, E, S, Z, E, senin, senin, B, U, bu. Ne yazdı? V, E, V, L, V, V, I, V, D, V, D, yo, V, diyor. Şöyle alayım ya. Tamam. Al. S, E, S, N, sen, I, S, N, B, U, B, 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 Ü, B, D, L, B, D, E, B, D, L, B, B, D, L, I, B, D, L, M. Ha. Ha. Başım döndü. Başım döndü. Başım döndü. T, U, T, A, T, A.
Bana Ulangutini Ananasini lazım Yebit için. Yebit için bana Ulangutini Ananasini lazım. Yebit için. Gutini Anana. Anan. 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 S, S, M, N, A, N, A, I, N, A, N, M, N, A, N, M, I, N, M, K, N, B, U, N, K, S, Anamikos. Ulangutini Anana. Ben ne lan? Ben ne? Neyse. Eskiden ben de senin gibi güçlüydüm. Çok tam 30 Robux'um vardı. Ben de eskiden senin gibi güçlüydüm. 30 Robux'um vardı ama hesabım çalındı. Yazdı. Af, af, k, af, k, B, U, B, U, A, Ya, N, Ya, H, E, H, S, S, A, S, hesap, I, hesap, N, hesabın. Ah. Sen alabilirsin. Ben almıyorum yine de.
Bana Robux eşya, bana arkadaşlık gönder. Yoksa arkadaş olamayız. Ben sana arkadaşlık gönder.